Zeynel Muhallebicilerinin kurucusu olan Zeynel Bölükbaşı'nın torunuyum. Zamanında dedemin kurmuş olduğu bu müessesenin çocukluğumuzdan beri bir şekilde okula giderken bile okuldan sonra da hep yardımcı olmuşuzdur. Dondurma çevirmeleri, yani altı yedi yaşından beri bu mesleğin içindeyiz.
bin dokuz yüz doksan gibi de imalata girdim. Uzun süre imalat yaptım. Yani bizde dededen oğula, oğuldan toruna bir el verme vardır. Yani abim gibi, kardeşim Gürdal gibi üç kardeş de e, o eli aldık. Yani sütlü tatlı dondurma üstüne ustayız. Muhallebiciler Derneği şurada burada her yerde takdir edilen bir şey. Her bir sürü muhallebici var. Hepsi ustalara bırakılmış. Yani sonradan gelme, aileden kimse yok.
Dedem zaten yedi yaşında Yugoslavya'dan abisiyle birlikte İstanbul'a ve İstinye'ye göç ettiler. Ee, orada bir ahşap bir evin alt katında imalat, aynı zamanda da önünde de bir dükkan vardı. O dükkanın içinde hem sulu yemek, kanaat lokantası gibi bildiğimiz Üsküdar'da e, ve dondurma ve birkaç parça sütlü tatlı yapıyorlardı.
Babam aşçıydı zaten. Yani bir işkembe çorbası yapar. Amcamla ikisi otururlar böyle, ikisi hafif ateş şu bu, onların bir kendine göre şekilleri vardı. Onun kokusu, işkembe çorbası, ne bileyim babamın pilavı. Hele tavuk suyu çorba, tavuklu yemekler bitmez. yüz kilo tavuk suyu çorba mahalleye dağıttığımız günler vardı.
Münir Nurettin Selçukların, e, Müzeyyen Senarların, işte rahmetli Osman Bölükbaşı, politikacı Osman Bölükbaşı, Menderes. Bunlar devamlı dedemin müşterisiydi ve dedemin arkadaşlarıydı bunlar. Dedem zaten eski Demokrat Parti kurucularından.
Dükkanlarda çok ünlü kişilerle tanıştık, onlara servisler yaptık. Hatta Vakko'nun geleneksel defileleri olurdu. Biz Vakko'ya gider üç dört gün işte onların platin üyeleri, şunlar bunlar dondurma tatlı götürürdük. Onlara orada hizmet verirdik. Yani sekiz yaşında çalışırken mesela Cenk Koray gelirdi. Cilalı İbo gelirdi. Onlar bizi güldürürdü. Güzel günler yaşadık. Keyifliydi. O zaman garsonluk yapıyorduk. Kim çok bağışlı <laughs> verirse onu seviyorduk. Ya oralarda çok keyifli günler yaşadık. Malta Köşkü'nde yani yüksek politik siyasi kişilerin özel yemeklerine dondurmalar getirdik. Tabii o zamanlar bizim dondurma fıçıda yapılıyordu.
Şu anda makinelerin yaptığı on dakikadaki dondurmayı biz bir saatte anca o kıvama getirebiliyorduk. Çünkü dövme dondurma bu. Çevir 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 mesela sıyırgıyla kenarlarını alıp onlar bir birleştiği zaman daha sonra patak, işte dövme dediğimiz de oradan geliyor. Patak yaparak onları birbirine homojenize biçimde karıştırarak dondurmamızı yapardık. İstinye'deki bütün çevredeki herkes o dondurmanın çevrilmesine bir kere el atmıştır.
Ben şunu özlüyorum, kurumsal oldukça ben eski günleri özlüyorum. Biz eski günlerde mesela on bir lira, abi sen bana on lira ver yeter diyordum. Ama şimdi makineler girdi, bilgisayarlar, o samimiyet kaçtı. Benim üzüldüğüm o.
Ben on bir yaşındayken dedem vefat etti. on bir yaşına kadar ben bunları gördüm ve yaşadım. O zamanlarda İstinye İskelesi'nin bulunduğu sahil kesiminde Recaizade Ekrem'in bir yalısı vardı. Onun altında bizim dükkanımız vardı. İlk Zeynel. Orada işte herkesin meşhur olduğu, Zeynel'in meşhur olduğu. Bundan daha evvel de e, dükkancılıktan ziyade yazın e, babamla dedemin sandalla dondurma yalılara verdiği, verip akşam da Emirgan'da tezgah kurup orada sattığını, kağıt helva arası, külahta dondurma sattığını, Yeniköy'deki, İstinye'deki iskelenin yanındaki dükkanı çok iyi hatırlıyorum. Çünkü biz bulaşık yıkıyorduk orada.
Benim hayatım Yeniköy, İstinye yani. İstinye ile Yeniköy. Yeniköy'de futbol oynadım. Genç takımda gol kralı oldum. Üç defa amatör üçüncü ligden birinci lige kadar çıkardık. Yani Rum mezarlığında top oynadık. Yeni Ermeni Tepe'de top oynadık. Kalenderde yüzdük. Taşlıktan kartona kaçak yüzerek gittik. Hayatım yani hala ben gelirim Yeniköy'de yüzerim. İstinye'de burunda yüzerim eski dükkanımızın orada. Yani benim burayla ilişkim hiç kesilmedi. Babamın mezarı bile Yeniköy mezarlığıdır.
Arkadaşlarımıza rastlıyoruz. Yeniköy hala e, ne kadar gelişirse gelişsin hala mahalle olarak kalmış ender semtlerimizden birisi. Çok seviyorum. Sabahları hatta yazın ben yürüyüşümü yapıp altımda da mayo oluyor. Şu gördüğünüz yerden şunun bir arkasından denize girip eve öyle çıkıyorum yani.
Hep güzellikler anlatıyor. Havası güzel, denizi güzel, insanları güzel, kültürel zenginlik. Yani Ermeni, Rum, Türk, Laz, Arnavut, biz o birbirimize böyle bakmazdık. Biz birbirimizi severdik. Hepimiz arkadaştık. Akşamleyin çardakta otururduk, gündüz gelirdik, kalenderde yüzerdik. Çok keyifliydi ya. Yeniköy havası da bir bambaşka. Kalendere doğru yürü, Karadeniz havası alırsın. İstinye'ye doğru yürü, Marmara havası alırsın. Bir yerden rüzgar eser, bir yerden sıcaklık yaşarsın. Yani Yeniköy böyle güzel bir yer.